Hoş geldin, hoş geldin bir tanem.
Hoş bulduk.
Yenge hoş geldin.
Merhaba.
Bu güzel sürprizi, bu mutluluk veren sürprizi, bu ziyareti neye borçluyuz acaba? Bir tane.
A- Ahmetciğim çocukları almaya giderken sana da bir uğrayayım dedim sadece.
Çok iyi etmişsin. Ben de bu ziyaretin sayesinde dünya güzeli yüzünü bir kez daha gün ortasında görme fırsatını yakaladım.
Ahmet sen iyi misin?
İyiyim. Bugün biraz e, keyfim yerinde olduğu söylenebilir. Evet.
İyi yani böyle iltifatlar falan iyi. İyi. Ee, şey benim sana söyleyeceğim bir şey var.
Benim de sana söyleyeceğim bir şey var.
Gerçekten mi?
Evet.
Aa,
Şöyle yapalım. E, flört ettiğimiz zamanlardaki gibi. Önce sen söyle.
tamam.
Tamam.
<clears throat> Ben de bir değişiklik fark ettim ben.
Tabii ki.
Neymiş?
Saçlarını kestirmişsin.
İnanmıyorum. Bak görüyor musun Çağatay? Bak kimse fark etmedi, yine abim fark etti.
Kırılıyorum ama yani kırılmak üzereyim. Ben kimse miyim? Ben senin bir tanenim. Ben senin hayat arkadaşınım. Ahmet'im ben. Ben tabii ki fark edeceğim hayatım yani.
Ne kadar mutlu oldum bir tanem.
<laughs> Abi gerçekten nasıl fark ettin? Yenge yanlış anlamadım. Şey, hiç fark yok ki. Ay, ay.
Söz konusu olan Güldense benim gözümden en ufak bir detay bile kaçmaz. Sen ne anlatıyorsun ya? Saçını kestirmiş.
Ay bir tanem ya. Ee, sen ne söyleyecektin?
Ee, ben söylemeyecektim de benim sana bir e, sürprizim var.
Sürpriz mi?
Evet.
Ay sürprizlere bayılırım.
Tamam.
Nerede?
E, çınar altında.
Aa, e, tamam.
Evet.
E, ben hemen geliyorum. Maaşı aldım da e, Perihan'a ufak bir borcum var. Onu halledeyim hemen geleyim.
Tamam ben, ben hallederdim. Sen niye uğraşıyorsun ki böyle şeylerle? Tamam canım. Tamam.
Ya gerçekten helal olsun ya. Sen, sen nasıl anladın?
Ben Gülden'i anlıyorum. Yani karımı tanıyorum ben. Bir şey anlamadım ben.
Nasıl yani?
Oğlum Gülden bir gün yani karşıma gelip ben de bir değişiklik fark ettin mi diye soruyorsa o gün kesin saçının ucundan azıcık kestirmiştir. Yani saçlarını çok sevdiği için ya kıyamaz.
Sen var ya,
Ya fön çektirir ya da ucundan böyle çok az yani kıyamaz saçlarını.
var ya senden korkulur yemin ediyorum ha.
Ama bak bildin değil mi sonuçta yani?
Hiç, aha, vallahi helal olsun.
Nasıl mutlu oldu? He?
<laughs> Vallahi bak.
Nasıl mutlu? Oğlum bu, bu eşini tanımaktır bu, tamam mı? Bu eşini tanımaktır.
Helal.
Eşinin ruhunu bilmektir. Onu, onu anlamaktır, onu tanımaktır.
Vallahi aklımda olsun, ben de öyle yapacağım.
Yani unutma.